Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uygun fiyatlı, hatta oldukça uygun fiyatlı bir mikrofonu inceleyeceğiz. Mikrofonun markası Lavalier K E yüz sekiz modeli. İnternette baktım, hepsi burada var görünüyor ama stok yok görünüyor. Yani link olarak görünüyor Q R kodu okutturunca ama çıkmadı internette. Ama telefoncuların hepsinde bunu bulabilirsiniz. yirmi T L'den kırk elli T L'ye kadar çıkıyor. Aynı mikrofon ama işte telefoncular hangisi artık hangi fiyata satabilirse. Birkaç yer dolaşın. Çünkü aynısını kırk liraya da alabiliyorsunuz, yirmi liraya da. Niye fazla veresi, para veresiniz? Yani o yüzden bunu yirmi T L'ye falan bulabilirsiniz veya otuz T L'ye. Şimdi e, çok bir şey yazmıyor kutuda. İngilizce bir şeyler yazıyor. üç buçuk milimetre jack girişi var. Telefonlarda kullanabiliyoruz. Ama telefonunuz Xiaomi ise veya Meizu gibi telefonsa bunu kamera uygulaması desteklemiyor. Onun için de Open Kamera indirerek kullanabilirsiniz ayarlardan. Ama benim telefonum Samsung olduğundan destekleyecektir. Şöyle kutuyu açalım yavaşça. Kutusunu açtığımız zaman şekilde artık bizim kutuyla bir işimiz kalmıyor. Bunu atalım kenara. Daha sonrasında burada bir poşet çıkıyor. Burada bir işte şeyle sarmışlar. Zaten bunu daha önce test ettim. Tekrar test ettim sizinle de. Bunu da kenara alalım. Şöyle baktığımız zaman kablonun uzunluğu göstereceğim size birazdan. Evet. Şöyle katlayayım. Sığmadı hatta kadraja yine. Bir daha katlıyorum. Cidden baya baya uzun. Beklediğimden daha iyi. Birazdan yirmi lira yani bu. Kalınlığı da fena değil. Uç tarafı şu şekilde bakacağım. üç buçuk milimetre jack girişi. Şöyle. Bunu telefona takabiliyorsunuz. Şurada bir adet pop filtresi de var. Rüzgarlı havalarda falan şey yapmasın diye. Ne kadar faydalı olur bilmiyorum ama koymaları güzel. Tabii buna geri takabiliriz. Evet, taktık. Burada yaka klipsi var. Şöyle basarak açıp takıyorsunuz. Şu anda sesimi S on Plus'ın kendi mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Ben şimdi bu kulaklığın, ay şey, mikrofonun jack'ını takacağım telefona. Bakalım nasıl bir fark olacak. Şunu şöyle. Şu anda ise e, mikrofondan duyuyorsunuz ama şu an uzaktır. Çünkü yakama yakın değil. Ben şimdi yaka mesafemi getireceğim bunu. Şu anda ise yakama takmışım gibi yaka mesafemi getirdim. Şu anda karşı tarafa bakıyorum ve mikrofon yakamda takılı olarak ses böyle kaydediyor. Umarım e, güzeldir. Sizin yorumlarınız neler? Sizce nasıl kaydediyor? Güzel mi? E, bunu söylerseniz sevinirim. Mesela şu an yakamdan uzaklaştırıyorum. Şu an tabii ki de uzaklaşacaktır.
Selam arkadaşlar. Şu anda sesimi yine bu mikrofon üzerinden e, alıyorsunuz. Ama şu an açık havadayım ve e, biraz rüzgar esiyor. Şu anda üzerindeki pop filtre takılı durumda ve dışarıdan insan sesleri geliyor. Bakalım e, nasıl performans sunuyor. Şu anda pop filtre takılı ve rüzgar esiyor. Bu filtreyi şu an çıkartacağım. Çıkartıyorum ve çıkarttım. Şu an yine rüzgar esiyor. Bakalım pop filtresinin faydası oluyor mu olmuyor mu? Açık havada bunun performansı nasıl? Bunu görmüş oluyoruz. Hatta şu an gürültü var. Evet. Ses testimiz bu kadar. Şu anda pop filtre takılı değil. Tekrar takayım ve videoyu bitireceğim. Şu anda ise takılı bir şekilde rüzgar esiyor yine. Durum böyle. Benim yaptığım testler sürecinde fiyatına göre bence güzel. Ben bu fiyatları normalde Hadron beş yüz altmış vardı. Herkesin bildiği ucuz fiyata. Onu alacaktım ama telefoncuda bunu görmüşken bunu aldım. Onun ses testlerini izledim. Onun sesi biraz kısık geliyor. Bununki ona göre biraz daha yüksek ve dip ses çok az bunda. Cidden hani fiyatına göre iyi ama dediğim gibi telefoncular bunu yirmi lirayla kırk lira arasında satmaya çalışıyorlar. Ona göre bakarsanız iyi olur. Yani ben e, beğendim. Şimdi şekilde tekrar kutusunu da göstereyim. Kutusu kulaklığın şu şekilde, mikrofonu şu şekilde. Yani bunu bulursanız yirmi T L civarına alabilirsiniz. Ben beğendim. Sizin yorumlarınız neler? Belirseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.